Diş fırçalamada el pratiği çok önemli. Mesela dişlerinize ve diş etlerinize uyguladığınız basınç. Eğer çok hafif fırçalarsanız plağı yeterince uzaklaştıramazsınız. Fakat fazla bastırırsanız dişleriniz çok aşınıp hassasiyet oluşturacaktır. Elektrikli fırçalarda bir basınç sensörü bulunur. Dişlerinize fazla kuvvet uyguladığınızda otomatik olarak durur. İkincisi, manuel fırçada el pratiğini sağlamak daha zordur. Örneğin solak bir insan fırça tutma şekline göre ağzının sol tarafını daha iyi fırçalarken sağ tarafında el pratiği zayıf kalabiliyor. Fakat elektrikli fırçalarda el pratiğini sağlamak daha kolaydır. Üçüncüsü, elektrikli fırçalarda zamanlayıcı mevcut. Dolayısıyla dişlerinizi ne kadar süreyle fırçaladığınızı kontrol edebiliyorsunuz. Manuel fırça ise maliyet açısından daha avantajlı ve yumuşak ya da ekstra yumuşak gibi seçeneklerini bulmak daha kolay.